Esselamu Aleyküm sayın seyirciler, Türkistan Haber Bültenimize hoş geldiniz. Ben Muhammed Ali. Bültenimizde Doğu Türkistan ve dünya gündemindeki önemli başlıkları işleyeceğiz. Dikkatiniz ekranlarımızda olsun.
Çin, Birleşmiş Milletler'in ziyaretini doğruladı. Çin, Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Yüksek Komiseri Michelle Bachelet'in Mayıs'ta Doğu Türkistan'a ziyaret gerçekleştireceğini doğruladı. Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Zhao Lijian yaptığı açıklamada Çin, Michelle Bachelet'in Mayıs'ta Doğu Türkistan'a yapacağı ziyareti memnuniyetle karşılıyor dedi. Tarafların ziyaretin detaylarına dair çalıştığını belirten sözcü Zhao, ziyaretin amacı karşılıklı ilişkileri ve işbirliğini güçlendirmektir. Biz bazı ülkelerin bu meseleyi siyasi manipülasyon için kullanmasına karşıyız ifadelerini kullandı. Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Yüksek Komiseri Bachelet, Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Konseyi'nin kırk sekizinci oturumunda Pekin yönetimi ile Birleşmiş Milletler heyetlerinin bölgeyi ziyaret etmesi konusunda anlaştıklarını duyurmuştu. Tarafların ayrıca Birleşmiş Milletler'den bir ekibin Bachelet'in ziyareti öncesinde Nisan'da bölgeye giderek hazırlık yapmasında mutabık kaldığı belirtilmişti. Doğu Türkistan'da son yıllarda Uygur Türklerinin kimlik ve kültürlerine yönelik ihlaller uluslararası kamuoyunca eleştiriliyor. Pekin'in mesleki eğitim merkezleri olarak adlandırdığı, uluslararası kamuoyununsa yeniden eğitim kampları diye tanımladığı toplama kamplarında çok sayıda Uygur Türk'ü kendi rızası dışında tutuluyor. Birleşmiş Milletler ve diğer uluslararası örgütler kampların incelenmeye açılması çağrılarını yenilerken, komünist yetkililer şu ana kadar kendi belirlediği birkaç kampın az sayıda yabancı diplomat ve basın mensubu tarafından kısmen görülmesine izin vermiş gibi yaptı. Çin makamları daha önce Birleşmiş Milletler yetkililerinin doğrudan bilgi alma amacıyla bölgede serbestçe inceleme yapma taleplerini ise sürekli olarak geri çevirmişti. Amerika'dan Birleşmiş Milletler'e Uygur çağrısı. Amerika Birleşik Devletleri, Çin'in Doğu Türkistan'daki ciddi insan hakları ihlallerine ilişkin mevcut bilgiler ışığında hazırladığı değerlendirmeyi içeren raporu daha fazla gecikme olmaksızın açıklaması için Birleşmiş Milletler'e çağrı yaptı. Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Yüksek Komiserliği Sözcüsü Rupert Colville, on Aralık iki bin yirmi bir'de yaptığı açıklamada Çin'in Doğu Türkistan'daki uygulamalarına ilişkin raporu haftalar içerisinde açıklayacağını belirtmişti. Ardından üç ay geçmesine rağmen raporun açıklanmamasına Amerika'dan tepki geldi.
Amerika'nın Birleşmiş Milletler Cenevre nezdindeki daimi temsilcisi Büyükelçisi Shoba Crocker yaptığı yazılı açıklamada Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Yüksek Komiseri Michelle Bachelet ve ofisinin güvenilir sivil toplum kuruluşları ve gazeteciler tarafından yıllardır teyit edilen Doğu Türkistan'daki krizi gayet iyi bildiğini vurguladı. Crocker, Yüksek Komiser Bachelet'e Doğu Türkistan'la ilişkin mevcut ve uzun zamandır beklenen Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Komiserliği raporunu daha fazla gecikme olmaksızın yayınlamaya çağırıyoruz ifadelerini kullandı. Bachelet'in Çin'e yapacağı ziyarete değinen A B D Büyükelçisi Crocker, Çin'e de çağrıda bulunarak Bachelet ve Birleşmiş Milletler ekibine Uygur Türklerinin yaşadığı bölgelerde engelsiz ve denetimsiz tam erişim verilmesini istedi. Anadolu Haber Ajansı'nın bildirdiğine göre Bachelet, dün Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Konseyi'nin kırk dokuzuncu oturumunda Pekin yönetimiyle Birleşmiş Milletler heyetlerinin bölgeyi ziyaret etmesi konusunda anlaştıklarını duyurmuştu. Crocker, Çin'e Birleşmiş Milletler heyetlerinin ziyareti esnasında Uygur Türklerinin ileri gelenleri ve çeşitli topluluk, kuruluş temsilcileriyle özel toplantılar yapmasına izin vermeye davet etti. Bachelet'in kayda değer bir ziyaret yapması için Uygur Türklerinin zorla çalıştırıldığı yerlerde dahil olmak üzere vahşet ve ciddi insan hakları ihlallerinin rapor edildiği bölgelere erişim sağlanması gerektiğini vurgulayan Crocker, ziyarete ilişkin bulgularında zamanında samimi ve eksiksiz bir raporla yayınlanmasını istedi. Crocker, ziyarette Yüksek Komiser ve ofisine müdahale edilmesi ve erişim kısıtlaması getirmesinin ziyaretin güvenilirliğini ciddi şekilde zayıflatacağına ve Çin'in bölgeyle ilgili tüm propagandalarının inandırıcılığını kaybedeceğine işaret etti. Tarafların ayrıca Birleşmiş Milletler'den bir ekip Bachelet'in ziyareti öncesinde Nisan'da bölgeye giderek hazırlık yapmasında mutabık kaldığı bildirildi. Soykırımcı Çin'den tüm yatırımı çekti. Norveç Merkez Bankası'na ait dünyanın en büyük varlık fonu, Çin Komünist rejimi tarafından Uygur Türklerinin zorla çalıştırılmasıyla bağlantılı olduğu düşünülen bir Çinli firmadan yatırımlarını çekeceğini açıkladı. Spor ekipmanları ve kıyafetler üreten Li Ning adlı firma hakkında yazılı açıklama yayınlanan Norveç Merkez Bankası, Çinli üreticinin insan haklarının ağır şekilde ihlaline katkıda bulunmasının kabul edilemez görülmesinden dolayı yatırımlarını durduracağını belirtti.
Ahlak Kurumu'nun yatırım fonuna sunduğu rapor doğrultusunda bu kararın alındığının altını çizen Merkez Bankası, öneri niteliği taşıyan metinde bölgedeki çalışma kamplarında üretim yapan bir tedarikçiyle Li Ning'in bağlantılarının bulunduğunu ifade etti. iki bin yirmi bir sonlarında değeri bin üç yüz yetmiş altı milyar dolara ulaşan fon, Li Ning'in hisselerinin yüzde sıfır nokta elli dokuzunu elinde bulunduruyordu. Satılan bu payın değerinin yaklaşık iki yüz yirmi milyon dolar olduğu belirtildi. Merkez Bankası ayrıca Güney Koreli tekstil grubu Hansea Yes yirmi dört ve Tayvanlı Linheng Tekstil'in de gözlem listesinden çıkarıldığını açıkladı. Şirketlerinde çalışma haklarının sistematik bir şekilde ihlal edildiğinden şüphelenilen bu iki şirket böylece fonun ilişkisini kesebileceği şirketler arasına girdi. Öte yandan altı ülkede yolsuzluk iddialarının hedefindeki havacılık sektörünün önde gelen firmalarından Kanadalı Bombardier'in de gözlem listesine alındığı belirtildi. Norveç Varlık Fonu geçen yıl Batı Şeria'daki yasa dışı İsrail yerleşimlerinin inşasında yer alan iki İsrailli şirketi uluslararası hukuku ihlal ettiği gerekçesiyle fondan çıkarmıştı.
Bültenimizi burada noktalıyoruz. Yarın aynı saatte görüşmek dileğiyle. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.